Şimdi din adına sunumlara bakın. Sunumların kaçta kaçında vahiy var, bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Niye vahiy anlatılmıyor? Niye vahiye dair bir sunum yapılmıyor? Bunun iki sebebi var. Bir, kendi hegemonyalarının yıkılacağından korkarlar. İki, büyük çoğunluğu da aslında vahyi bilmiyor. İtiraf edelim. Bilmiyor yani. Bir tane ayet biliyor. Bak, bir tane ayet biliyor. Ama ayetin arkasını bilmiyor. Önünü bilmiyor. O konudaki diğer ayetleri bilmiyor. Kur'an'ın surelerinin sıra mantığını bilmiyor. Mekkisini bilmiyor. Medenisini bilmiyor. Bir tane ayetin mealiyle 5 saat konuşuyor. Ne konuşuyorsun? Ne anlatıyorsun kardeşim ya bu kadar? Hani ayet yok mu? Başka ayet yok mu? Ben bu ayetten bunu anladım diyor. Sen kim oluyorsun da o kadar çok şey anlıyorsun yani? O konuda başka ayetler var. Söylediğin ayet konunun belki %1'i, %99'u orada değil, başka yerde. Bilmiyor. Kur'an'dan konuşmak öyle her baba yiğidin kârı değil. Kur'an'dan konuşmak Kur'an'a ömür verme ile alakalıdır. Siz Kur'an'a hayatınızı vermezseniz Kur'an size zırnık koklatmaz. Öyle yok.